Bizim de döner sermaye olarak bir şey yapmamız lazım. Buldum. En iyisi okul adına çiçek göndermek.
Çiçek mi?
Evet. Mennan'ı mezarlığa çiçek toplamaya göndersem gecikir. Hatta kaybolur salak orada. En iyisi gene çiçekçiden halletmek bu işi.
Düşündüm de bana çiçek almayalı ne kadar uzun zaman oldu. En son bana nişanlılık dönemimde çiçek almıştınız. Ne yani? İlla benim de hastaneye mi yatmam gerekiyor çiçek almanız için?
Olur mu Sevda Hanımcığım? Ben size derhal bir çiçek alırım. Bir işin gücün arasından unutmuşum demek ki.
Yok yok. Aslında ben vazgeçtim. Siz bana çiçek almayın. Siz bana en iyisi çiçeğin parasını verin.
Ama Sevda Hanımcığım ben size bir demet çiçek alsaydım da siz mis gibi onları koklasaydınız daha iyi olmaz mıydı?
Ben yeni yüz Y T'nin kokusunu çiçek kokusundan daha çok seviyorum.
<laughs> Buyurun Sevda Hanımcığım, güle güle koklayın.
Aslında sizin bana bundan bir demet vermeniz gerekirdi ama neyse.
Arkadaşlar, okulumuzun değerli öğrencilerinden Keramettin Güçverir için okul adına hastaneye çiçek göndereceğiz.
Tabii göndermek lazım son tahlilde.
Gerçi çiçek de göndermek lazım ama şu anda lazım olan en önemli şey duadır.
Evet ama çiçek göndermek için de lazım olan en önemli şey paradır. E madem okul adına gönderiyoruz, bu iş için hepinizin katkıları gerekiyor, öyle değil mi?
Tabii tabii verelim.
Tabii. <clears throat> Buyurun Amil Bey.
Teşekkür ederim.
Buyurun, bu da benden.
Sağ olun.
Ne, verelim bakalım.
Evet arkadaşlar, tebrik ederim. İşte böyle. İyi günde, kötü günde hep milli birlik ve beraberlik duyguları içinde olmalıyız.
Buyurun Amil Bey. Bu da benden. Daha lazım olursa verebilirim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yuh be kardeşim, bir aranjmana bu kadar para istenir mi? Sizde hiç utanma yok mu? Ne utanmaz adamsınız ya? Şu hale bak. Sanki çiçek aranjmanı değil, Garo Mafyan'a müzik aranjmanı yaptırıyoruz şerefsizim. Ben o kadar çok para veremem çiçeğe böceğe falan. Ne yapacağımı biliyorum ben. Mennan! Mennan! Keçi!
Yetti bu amirim. <laughs>
Mennan, kırlara çıkacaksın.
Ve pikniğe gideceğim değil mi amirim? Amir ya, amir ya, beni pikniğe gönderttiriyor ya. Amir! <laughs>
Hayır Mennan.
Kırlara çıkıp çiçek toplayacaksın. Sonra o topladığın çiçekleri Keramettin Güçverir'in yattığı hastaneye götüreceksin, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı amirim ya, ben <laughs> şimdi anladım ya.
İlle kırlara çıkman şart değil. Parklardan filan da toplayabilirsin. Hadi bakayım.
Siz hiç merak etmeyin amirim. Çiçeklerde ben oradayım amirim. <laughs> Günlerin içinden amirim koşarak koşarak gel bana gel. Günlerin içinden amirim koş, koş gel bana gel. Günlerin içinden.